Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle anne keki tarifimi paylaşacağım. Herkesin evde yapabileceği klasik kekimizi hemen başlayalım. Ben sade bir kek yapacağım. Siz dilerseniz limonlu, portakallı veya üzümlü damla çikolatalı da yapabilirsiniz. 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı kabımıza kıralım. 1 su bardağı toz şekerimi de ilave edip iyice yumurtalar beyazlaşana kadar çırpıyorum. Kekinizin biraz daha şekerli olmasını istiyorsanız çeyrek su bardağı şeker ilave edebilirsiniz. Güzel kabaran bir kek elde etmek istiyorsanız yumurta, süt, sıvı yağ veya yoğurt koymak istiyorsanız yoğurdun oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Soğuk koyulan malzeme kekinizi kabartmayacaktır, aksine söndürecektir. Yumurta ve şekeri iyice köpürttükten sonra 1,5 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağımı da ekleyip birkaç saniye mikserle çırpıyorum. Sıvıları ekledikten sonra çok çırpmanıza gerek yok. Şimdi kuru malzemelerimi eleyerek ilave edeceğim. 2,5 su bardağına yakın un kullanıyorum. Unun üzerine 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilinimi ekliyorum. Kabartma tozu, vanilin ve unu eleyerek eklemek kekimizi daha güzel bir kıvamlı yapacaktır. Siz yine de unu eklerken azar azar ekleyin. Çok katı bir kıvamda olmasın hamurunuz. Yoksa kekiniz piştikten sonra ekmek gibi olur ve hemen kurur. Kuru karışımımı sıvıların üzerine eleyerek ilave ediyorum. Nemli kekin özelliği ununu az tutmaktır. Ne kadar cıvık kıvamda olursa kek hamurunuz o kadar geç bayatlayacaktır ve o kadar nemli bir kıvama sahip olacaktır. Kekimi hiçbir pütürlük kalmayana kadar iyice çırpıyorum.
Kekimiz ne çok cıvık ne de çok katı bir kıvamda, normal akışkanlığı olan bir kıvamda oldu. Benim bu tarifimde küçük dikdörtgen bir tepsi çıktı. Eğer siz daha büyük bir tepside yapmak istiyorsanız malzemeleri artırın. Tepsimin kenarları da dahil olmak üzere her tarafını sıvı yağ ile yağlıyorum. Kek harcımı tepsiye döküyorum ve tepsiyi birkaç defa tezgaha vuruyorum ki hava baloncukları kalmasın. Kekimi fırına koyuyorum. Daha sonra fırını 160 derece altlı üstlü fansız ayara getiriyorum. Kekimi kürdan testi yaptıktan sonra çok kurutmadan hemen çıkartıyorum ve kekimi soğumaya bırakıyorum. Ben eskiden beri sade kek yapacağım zaman ilk önce soğuk fırına kekimi koyup daha sonra fırını çalıştırırım. Böylece fırının ısısı nasıl arttıkça kekimiz de aynı eşdeğer bir şekilde pişiyor ve daha güzel kabarıyor. Soğuyan kekimi dilimleyerek servis yapıyorum. Bu kek tarifi size normal düz tepside bir kek tarifi gibi görünebilir. Ancak ben bu keki ne zaman yapsam komşularım hep tarifini istiyordu. Tarifini verdiğim zaman da senin yaptığın gibi olmuyor, bir şeyler eksik kalıyor diyorlardı. Şimdi size sade ama herkesin beğenini kazanan o tarifimi tüm püf noktalarıyla anlattım. Kekime anne keki diyorum çünkü annemden öğrendiğim tarifle ve püf noktalarıyla yaptım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.